Yok rap defteri var.
<laughs> Var abi.
Mustafa'ya verdim. Ee,
Var ve ondaydı ama kaybetmiş.
ya senin nasıl?
Kaybetmiş ve şu an yok çekiyor. Yok çekiyor.
Yani <laughs>
Nasıl teknikler vardı biliyor musun? Nasıl dörtlüler, beşliler akıyordu böyle, akıyordu.
yani sırayla bütün alemi üstatlar.
Harf A, ben ben sadece şu an A I yapıyorum ya, onun U O'su, Ü Ö'sü hepsi vardı ve yok şu anda, yok.
Ger eğer gerçekten buna inanıyorsanız siz geri zekalısınız derdim.
Nerede bilinmiyor. Aa, aa bu kimin, benim benim mi benim mi izleyicim bu?
Ama demem. Çünkü inanmazsınız. Çünkü inanmazsınız.
Benim izleyicim mi?
İnanmayın arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar.
Gerçekten sizi geri zekalı yerine koymaya çalışıyor. Yani hani kendisi bir saniye, bir saniye.
Ya ben mi saygı duyuyorum size? Bu mu saygı duyuyor? <laughs> Şaka leyte.
Kendisi böyle popüler ve sevilen biri olduğu için benden hani onu kullanmaya çalışıyor. Misal ben yeniyorum. Adam hani